Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Tanıtmış olduğum araç Excess marka, zamanında BİM'de vesairede satılmış, çok sayıda satılmış olan, Türkiye'de çok sayıda görülebilecek olan kırmızı, siyah renkleriyle satışa sunulmuş olan bir araç. 6 volt tek motorlu, 6 volt 10 amper aküye sahip, 6 volt tek motorlu, tek şanzımanlı bir akülü araç. Direksiyonu da tabii ki tek motor ve tek şanzımanlar. Toplamda 2 motor ve 2 şanzımana sahip bu akülü araba. Fakat bunun kumandası yok ve kumandasını temin ettim ben aslında ama direksiyon tertibatı eksik. Yani buna kumanda da almış olsanız bu akülü arabamız manuel kullanıma uygun sadece, öyle söyleyeyim. Direksiyon yönlendirme mekanizmaları çalışmıyor. Yavaş yavaş döndürelim. Teknik detaylarına da gireyim. Normalde kumandalı aslında ama şu an için kumanda özelliği yok. 6 volt 10 amper aküye sahip dediğim gibi kullanım süresi tam şarj ile yaklaşık 1 saat ile 2 saat arasındadır. Çünkü bu biraz daha hafif. Tabii üstüne binen çocuğun, kullanacak çocuğun kilosuna, yol şartlarına, eğimine vesaire göre de değişir hani ama en aşağı gene bir 45 dakika, 1 saat kadar bir kullanım süresi var. Çocuğun kendisi kullanması gerekecek. Ebeveyn kontrolü maalesef olmuyor bu arabada. Genel durumu yan tarafındaki aynaları zamanında kopmuş, kırılmış. Yan tarafındaki aynaları mevcut değil. Onların direksiyon üzerinde tuşlarla sesleri var. Üzerinde aux girişi var. Ses açma kapama tuşuyla aux girişiyle müzik vesaire dinlenilebilir. İleri geri gidebiliyor. Remote kontrol, manuel kontrol tuşu var fakat dediğim gibi remote kontrol tuşu olan kısmı iptal durumda. Yanında ne vermiş olacağım bununla beraber? Kendisi gelecek. <laughs> Görmüş olduğunuz 6 volt 10 amper aküsü ve şarj aleti, şarj adaptörü gelmiş olacak. Kapıları açılmıyor. FM radyosu vesaire yok. Sadece aux girişi var. Emniyet kemeri mevcut. Tekerleklerin herhangi bir süspansiyonu mevcut değil. 4 tekerleği de sabit. Işık fonksiyonu yok. Hani bunu sonradan revize edip de ışık takanlar vesaire var. Facebook'ta falan görmüşsünüzdür belki. Ön tarafındaki bu mercek olan kısımlara led ışıklar takılıyor ama bu aracımızda led ışık vesaire yok. Sadece direksiyon üzerinde müzik ve aux girişi var. Kaç yaştan itibaren binebilir diyecek olursak, normalde aslında ben hani ebeveyn kontrolü olanları çocuk kendisini tutmaya başladıktan sonra, hani kafası sağa sola gitmeyecek olduktan sonra 1-1,5 yaşından itibaren diye şahsen hani kendi fikrimi beyan ediyorum. Fakat bu arabayı normal bir çocuk kullanması gerektiği için, ebeveyn kontrol edemeyeceği için en aşağı 3-3,5 yaşında olması lazım. Öyle diyebilirim. Şimdi normal kumandalılara göre, diğer tipteki akülü arabalara göre de fiyatı tabii ona göre de daha makul.
Sürekli fiyatlar vesaire değiştiği için şu an için fiyat bilgisi veremiyorum ama yorum altına falan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. İl dışına otobüsüyle gönderebiliyorum. Bunu demonte olarak gönderip etrafına köpük sarıp orijinal kutusuyla gönderemeyeceğim için kırılma riski vesaire çok olduğu için otobüsle gönderebiliyorum ancak öyle söyleyebilirim. 6-7 tane ile de gönderdim herhangi bir sorun olmadan. Otobüsün fotoğrafını plakası olacak şekilde muavin ve şoförün telefon numaralarını alıcı kişiye göndererek onlar da geldiği zaman irtibatlaşarak akülü arabalarını aldılar. Bu şekilde il dışından benim de aldığım oldu ikinci el olarak. Benim de temin ettiğim oldu. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bagajda güzel bir şekilde koyulursa gidiyor. Neyse, bu arabalarla alakalı en çok sorulan şeylerden biri hani çocuk giderken fren yapması gerekir, nasıl olacak, nasıl frenleyebiliyor? Sadece bunda gaz pedalı var. Çoğu aslında akülü arabada gaz pedalı var. Frenleme mekanizması yok. Bu ayağını gazdan çektiği anda zaten motoru direnç uyguluyor. Şanzımanıyla birlikte direnç uyguluyor. Ve frenlemeyi o şekilde sağlıyor. Ayağını gazdan çektiği anda çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde duruyor. Dikkat edecek hususlardan bir tanesi de bütün videolarımda değinmeye çalışıyorum. Herkes bilinçlensin diye. Akü ve pil sahiyle alakalı söyleyeceğim şey. Çocuklar genelde yaz aylarında akülü arabayı kullanıp kışın bir köşeye koyuyorlar. Ev şartlarında kullanmıyorlar. Yazın hani çocuklar birbirinden özenerekten kapının önünde falan kullanmak istiyorlar ama eve geldikleri zaman nasıl olsa hep elinin altında olduğu için kullanmak istemiyorlar. Bu sebeple de ebeveynler de kullanılmadığı için şarj etme gereksinimini duymuyorlar. Fakat bunların 15 günde bir en az 15 günde bir en az 10 saat kadar şarj edilmesi gerekiyor ki bir sonraki yaza aynı şekilde devam etsin. Yoksa sülfatlaşma başlıyor akülerde ve aküler kullanılmaz duruma gelmiş oluyor. Aslında kullanılabiliyor ama performans kaybı çok düşük oluyor. Bir saatlik gidecek akülü arabanın pil ömrü 10 dakika bile gitmiyor. Çocuk zevk alamıyor velhasıl yeni akü almak gerekiyor. Bu sefer de kesenizden çıkmış oluyor. Neyse, nasıl açılır derseniz üzerinde bir tane buton var. Butonu çevir, çevir tıkladığınız zaman zaten açılmış oluyor. İlave olarak aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bilgim nispetinde yardımcı olmaya çalışırım. Şöyle biraz da iç kısmına yaklaşayım. Tepeden de bakalım. Şöyle döne dursun. Dediğim gibi sağ taraftaki yer vites topuzunun olduğu yer. Yeşille görülen yer açma kapama tuşunun olduğu yer.
Genel olarak temizliği vesaire her şey yapılmış durumda. Şu karşıda gördüğünüz yer şarj adaptörünün takılacağı yer. Şu ibarenin olduğu yerin hemen yan tarafında. Şuradaki kısım, şuradaki kısım şarj adaptörünün gireceği yer. Şöyle durdurayım. Gaz pedalını görüyorsunuz. Sol ön tarafta şurada aux girişini görüyorsunuz. Aux girişinin altındaki buton ses açma kapama tuşu. Burada kornaları mevcut. Açma kapama efekti boş mevcut. Şuradaki yeşil buton, görmüş olduğunuz yeşil buton açma kapama butonu. Yan tarafındaki yer remote ve manuel kullanacak olan yer, pedal kontrol yazıyor görürseniz. Görüyor musunuz bilmiyorum şurada. Pedal ama sadece pedal kısmı çalışıyor. Öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi şurası da şarj giriş yeri. Şurası. Şu bölgede. Minyon tipli, güzel, hani ekonomik bir akülü aracımız. Başka ekleyeceğim herhangi bir şey yok şu an için. Videoyu beğenip kanalımı takip ederseniz veyahut da beğenmeyerek <laughs> çok memnun olurum, çok mutlu olurum. Herkese mutlu yarınlar diliyorum. Güle güle, bay bay.